Merhaba kankalar, Larabel Games'e hoş geldiniz. Bugün Yemek Çılgınlığı adında bir oyun oynayacağız. Bu oyuna ee, bir iki bölüm oynadım. Şimdi sizinle de beraber devam edeceğiz. Burada seviye üç bir var. Oyna diyorum ve yükleniyor. Şimdi burada müşteriler geliyor. Bize istedikleri akıllarındaki yemekleri söylüyorlar ve biz de onları hazırlayıp onlara para gönderiyoruz. Yaşlı amcamın canı biftek çekmiş. Bifteği ızgaraya attım. Oo, teyzemin de canı biftek çekmiş. Yaşlı amcayı önce bir doyuralım. Sonra teyzem yanına marul da istiyor. Şöyle marul da koydum. Ona da verdim. Genç mor saçlı bir ablamız var. Onun da canı biftek ve portakal suyu istemiş. Şöyle onu da verelim arkadaşlar. Şöyle port bifteği de sunalım. İki tane biftek atıyorum arkadaşlar. Bir tane de portakal suyu sonradan gelen ve bayağı bir artmaya başladı. Çatır çatır biftek satıyoruz arkadaşlar. Bugün gerçekten çok fazla hayvanın kesilmesine neden olduk. Bu üzücü bir durum. Evet, bu da ikişer tane biftek yiyecekmiş ablam. Neresine yiyecekse bu kadar bifteği. Neyse, doyuralım. Gözü doysun. Böyle böyle yapıp yukarıdaki parayı kazanmaya çalışıyoruz. Böyle böyle seviyeler atlıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu Google Play ve e, şeyde bulabilirsiniz, App Store'da. Ücretsiz bir şekilde oynanıyor. Şimdiye kadar hiç reklama denk gelmedim. Bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi böyle geliyorlar. Biftekleri buraya atıyoruz. Portakal suyunu veriyoruz ablamın. Şimdi biftekler hazır olunca bir tanesine marul koydum, gönderdim. Abim sadece bir portakal suyu istedi. Ve yaşlı amcam, amcam yine geldi, daha beş dakika önce yemişti ama acıkmış. Hemen karnını doyuralım. İkinci bifteği de attım arkadaşlar. Amcamı doyuralım. O bizim daimi müşterimiz. Ve teyze. Bu abla ilk defa gelmişti. Teyzem sadece bir tane biftek istedi. Parası yok herhalde yanında. Ona sadece biftek gönderelim. Abim iki tane birden biftek istedi. Bir tanesi marulluymuş. Hemen abim buyur. Aa bak araya kaynadı ya. Cık, kusura bakma abim ya. Vallahi fark etmedim ben onu ama sıkıntı yok. Senin de karnını doyurduk. Son bir kişi diyor. Kızıl saçlı ablam okuldan çıktı herhalde çantasıyla, sırt çantasıyla geldi. Hemen onun da karnını doyuralım. Gönderelim. Afiyet olsun, yine bekleriz. Buyur ablam, gel gel gel. Bugün bayağı bir sattık. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi böyle anahtarlar çıkıyor. Anahtarları topluyorum. Şimdi geliştir diyorum arkadaşlar. Bakalım ne geliştirmek için. Hmm, tavsiye edilen. Oo.
elli tane verdim arkadaşlar. Az çok zaten o beni yönlendiriyor. yüz seksen dokuz liram kalmış. Ne alabilirim? Bir de bunu alayım. Ne olacak ki? Tamam, paramız kalmadı. Daha bir şey alamıyoruz herhalde. Kapattım. Bakalım şimdi yeni dükkanı açalım bakalım. Oyna diyorum. Hadi hayırlısı olsun bakalım yeni dükkanımız cümleten. on bir tane yemek sipariş etmişim. Üçüncü ızgarayı almışım. Evet. O demek ki hayırlısı olsun. Benim ayağı uğurlu abim geldi. Şöyle domatesle yapalım. Şöyle bir tane daha domates verelim dedeme. Oh, doyursun karnını. Evet, tezgahı boş bırakmıyoruz arkadaşlar. Doldur boşalt, doldur boşalt. Oh, sporcu abim de kolları şişirmiş geldi. Şimdi ablama bir de portakal suyunu ikinci bardağını da yapayım. Hemen veriyorum. Buyur abicim. Afiyet olsun. Götür. Buyur abi, gel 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 gel. Aman yanmasın. Yanıyordu. Yanmasın, yanarız. Portakal suyu teyzem. Senin de domatesli kalmış. Afiyet olsun. Götür. Evet, geldi bizim baş belası. Uzun saçlı hiç doymayan abimiz. Onu da hemen verdim. Bir tane de portakal suyu ablama, öğrenci ablama. Evet arkadaşlar, böyle son bir tane kalmış. Bu geçen sefer araya kaynamıştı. Seni unutmadım. Sana birazcık yanık vereceğim hatta. Sen biraz bekle. Çok pişmiş olacak. Heh. Afiyet olsun. Ver paranı, devam et. Bir daha yapma öyle, araya kaynama, çok ayıp. Ve beşinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Böyle böyle mutfağı galiba, ee, büyü-, büyüteceğiz. İnşallah bakalım. Burada oyun içi satın alma gösteriyor. Neymiş? iki yüz on beş lira. Ben şu anda almak istemiyorum. Yine oyna diyorum biraz daha. Oynamaya devam edelim ki paralarımız artsın. on dört kişiye. Oo, bayağı bir. Bak burada da süre var arkadaşlar. bir dakikada on dört kişiye şey yapmamız lazım. Bu süreyi de kaçırmadan. Hemen atıyorum. Bir tanesi domatesli. İki tane de combo geldi. Evet, buyur abi, gel, açtık dükkanı. Yiyen pişman, yemeyen bin pişman. Bu abime marullu yapacağız arkadaşlar. Marul koydum. Buna domatesli verelim. Bir tane de benden atalım. Şöyle sade alalım. Bunu da böyle alalım. Teyzem. Hemen bunu al. Ben sana şimdi domatesli bifteğini gönderiyorum. Vallahi kendine bakıyorsun. Bu adam ne ayak ya? İkişer ikişer biftek. Ah, domates olmayacaktı be. Dur abim sen bekle, sana domates yoktu. Hemen Eyvah eyvah. Şunu gönderelim. Heh, tamam, şimdi işlerimiz oldu. Hemen sana da attım abi bir tane ablam. Acele et diyor. Eyvah, yetişemedik be. Yetiştik mi? Vallahi yetiştik he. Son saniyede yetiştik. Galiba yetiştik. Devam diyorum. Süre sıkıntı. Süreye yıldırım... Burada bizi değerlendirin diyor. Ben sizi değerlendirmek istemiyorum. Oyunumu oynamak istiyorum. Başarım açılmış, biftek çılgınlığı. Çok iyi. Harika. Ee, şunu bir kapı, şuraya bir geliştir desek neler olur acaba? Bakıyorum dört yüz on dokuz. Benim neyim var, neyim var? Portakal suyum da var. Bilmiyorum ki, her şeyim var benim ya. Şu an geliştirmeye gerek yok, vazgeçtim. Yine şu yedinci bölümü de oynayıp bir an önce o kutuyu açmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi tane beğeni almam lazım. Uğurlu müşterim geldi. Hoş geldin abim, buyur. Tamam ya, bir sal beni de şey yapayım. Hmm. Senin marulunu da verdim. Sen devam et abi. Hemen bunu da attım ablacığım. Sana şöyle domatesli veriyorum. Sana bunu veriyorum. Şöyle marullu. Bir de domatesli vereyim. Devam et abi. Evet, bunu attım. Bunu yolladım. Marullu bir biftek istiyor ablacığım. Buyur ablacığım, sen dersine git. Abim hep sade yiyor valla. Başka hiçbir şey yemiyor. Hemen attım. Bir tane daha attım. Şunu verdim. Bunu da verelim domatesli. İki tane attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bunu da verelim. Hmm. Güzel gidiyoruz. Güzel. Bu sefer yetişecek. Hemen domatesli şöyle hop yetiştik ona da ikişer ikişer. Full beğenileri topluyoruz. Ablacığım hemen seni de alıyorum. Bekle bakalım iki dakika. Eğer siz burada bekletirseniz büyük ihtimal beğeniler düşecek ve sıkıntıya gireceğiz arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde servis yapıp bütün beğenileri toplamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunda da marullusunu verdikten sonra yirmi dört beğeni ile gerçekten güzel bir rakam. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Ha, bakın burada reklam izlerseniz iki kat sikke diyor ama ben reklam izlemek istemiyorum. Ya gerçekten güzel bir oyun, akıyor, tavsiye ederim. Şu kartı da açayım. Evet, on tane elmas verdi. Arkadaşlar oyun böyle. İstediğiniz takdirde indirmek ister. Arkadaşlar eğer indirmek isterseniz dediğim gibi açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. İndirebilirsiniz. Lütfen eğer oyunu beğendiyseniz veya kanalımı abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla oyunla karşınıza geleceğim. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.